Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bilgiler getirdim. Kardeşlerim de bu kez Emel için ağlayacak. Öyle bir son yazıldı ki bu veda izleyeni diziyi bıraktırdı. A T V kanalında yayınlanan ve reytingleri tavan çıkaran dizi Kardeşlerim son hamlesiyle yürekleri ağızlara getirdi. Yaşanan son olaylardan sonra diziden bir haber daha verildi. Daha önce sevilen birçok oyuncunun ayrıldıktan sonra şimdi gözler Emel karakterine çevrildi. Kardeşlerim dizisi o oyuncuya da kıydı. A T V kanalının popüler dizilerinden Kardeşlerim bir sonraki bölüme kadar izleyenleri meraktan dört döndüren diziler arasında yer alıyor. Konusu ve oyuncularıyla adeta bir şaheser yaratan Kardeşlerim dram yayına da izleyenlerin gözlerini doldurmaya başlıyor. Kardeşlerim yaşam mücadelesini tanık olacağımız Kardeşlerim dizisi uzun zamandır reyting sıralamalarından düşmeyen diziler arasında yer alıyor. Bir dönem bazı oyuncuların diziden ayrılması nedeniyle kısa bir süre için izlenme oranlarında düşük yaşasa da yeniden ayağa kalkmayı başaran güçlü yapımlarındandır. Fakat sık sık yaşanan oyuncu değişikliklerine bir yeni isim daha eklenecek gibi görünüyor. Dizinin sevilen kardeşlerinden birisi vedaya çok üzülecek. Emel Kardeşlerim dizisinden ayrılacak mı? Kardeşlerim dizisinden en çok ses getirilen ayrılıklar Halit Özgür Sarı ve Çağla Şimşek olmuştur. Özellikle Kadir rolüne hayat veren oyuncu Halit Özgür Sarı'nın ayrılığı izleyenleri adeta yıkmıştı. Daha sonra Çağla Şimşek'in gidişi diziden ayrılışı deprem etkisi yaratmıştı. Şimdi ise ortaya çıkan haberler herkese yeni şok yarattı. Dizinin sevilen oyuncularından birinin yine veda edeceği bilgisi izleyenlerin diziye olan inancını ve güvenini adeta zedeledi. Emel rolüne hayat veren Aylin Akpınar'ın yaşadığı kaza yürekleri ağızlara getirdi. Emel geçtiği, geçirdiği araba kazası sonrası ölüp ölmediği ise merak konusu olurken kulislerden haber geldi. Daha önce İstanbullu Gelin ve Aşk Ağlatır gibi yapımlarda rol alan küçük oyuncu Aylin Akpınar herkesi kendine hayran bırakıyor. Şu an Kardeşlerim dizisinde Emel olarak rol alan oyuncudan maalesef kötü haberimiz verildi. Geçirdiği kaza ile dizide ayrılacağı haberi kulislerden duyuruldu. İlkokula giden minik oyuncunun ailesinin bir süre setlerden uzak kalması istediği gerekçesiyle ayrılık kararı aldıklarını öğrenildi. Önümüzdeki bölümlerde Emel karakterine artık diziye veda edileceği biliniyor.